Hadi taş kağıt makas oynayalım ve kazanan büyük bir havuz ve 1000 euro kazanacak.
Tamam, kaybeden küçük havuz ve 10 euroyu alır. Hadi başlayalım.
Hadi taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Aa, güle güle. Huu! Pahalı havuz benimdir.
Tamam neyse artık sorun değil. Şimdi nasıl havuzlar varmış onu göreceğiz.
İşte bu tüm havuz benim ve harcamalık 1000 eurom var. Büyük bir parti yapacağım. Top, hava yatağı, yiyecekler, içecek alacağım. Harika bir zaman geçireceğim.
Arkadaşlar bu şaka mı ya? Bana verdikleri havuza bir baksanıza. Bu havuz küçük bir çocuk için. Buraya zar zor sığıyorum. Bununla ne yapacağım ben? Bakın arkadaşlar buraya sığamıyorum bile ya. Nasıl burada yüzeceğim? Haksızlık bu. Çok kötü. Arkadaşlar ben ne yapacağım? <laughs>
Millet, kazandığım paralarla 1000 tane top aldım. Ve şimdi hepsini de havuza atacağım. Daha da arkadaşlar bu parayla çok fazla hava yatağı aldım. İşte burada tek boynuzlu attım ve onunla istediğim kadar yüzebilirim. Ah, burada da pizzam var arkadaşlar. Biraz acıktım ama sonra yiyeceğim. Ah, burada arkadaşlar flamingolarım var. Üzerinde uyuyabilirim. Ah, bu ise benim mükemmel teknem. Kaptan olacağım. Ve ayrıca arkadaşlar bir donutum ve bir karpuzum var. Peki siz arkadaşlar hangisini tercih edersiniz? Donut mu yoksa karpuz mu? Her şey güzel çünkü bugün partimiz var. Bir de arkadaşlar benim işte bu şişme kalem de var. Gir. Baba. Ve en önemlisi değerli arkadaşlarım şişme su kaydıraklarım var. Ah! Partiye hazırım. Şimdi arkadaşlarımızı bekliyoruz. Hadi yüzmeye gidelim. Pizzaya atlayalım. Hop. Hop, hop, hop.
Arkadaşlar şöyle bir sorun var. Ne yazık ki havuzumda hiç su yok. Dimon'dan rica etmeliyim. Dimon! Bana birazcık su verir misin?
Evet Tas, alabilirsin ama fazla değil. Unutma ben zenginim, sen ise fakirsin.
Tamam Dimon, tamam. Tabi dinlerim seni. Hı hı. İstediğim kadar alacağım. <laughs> Ah. Ah. Ben de arkadaşlarımı eğlenmeye çağıracağım. Gerçek arkadaşlarımın bana geleceğine inanıyorum. Dimon'un parasına rağmen hepsi beni seçecek. Gerçek arkadaşlarımın hepsi bana gelecek.
A few moments later.
Oo Rafario merhaba, nasılsın?
Merhaba, merhaba, nasılsın?
Bana mı geldiniz ha? Benimle mi olacaksınız?
Beyler ne dersiniz ha? Stas'ın havuzuna mı yoksa Dimon'un havuzuna mı gidelim ha?
Dimon'un, tabii Dimon'un. Evet, Dimon'un, Dimon'un.
Siz benim arkadaşlarımsınız. Neden Dimon'a gidiyorsunuz?
Senin havuzun ne ya? O çok küçük.
<laughs>
Dimon'un havuzuna bir bak. Hadi atlayalım oraya.
Hadi.
Hadi. Woo!
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Harika.
Ne o Stas, imreniyor musun? Bak nasıl havuzum var. Arkadaşlarıma da bak.
Onlar arkadaş değil. Onlar hainler. Beni para için sattılar. Senin birazcık daha fazla paran olduğu için hepsi yanımdan gitti. Havuzumda kendimi çok iyi hissediyorum.
Tamam Stas, ne diyorsan o. Ben de partimde eğlenmeye gidiyorum. Uehe!
Partimizde.
<laughs> Sadece GL ordusu millet. Siz de abone olmayı mutlaka unutmayın. Benim gibi rapor olmak için sadece GL ordusu. Hayat harika bir şey. <laughs>
Beyler beyler, müziksiz bir parti mi olur? Bu kabul edilemez.
Hoparlör getirdim arkadaşlar. Parti müzikle devam ediyor. <laughs>
Hadi.
Hadi.
Ya arkadaşlar şuna bakın ya. Hiçbir şekilde buraya sığamıyorum. Ama kendi partimi yapacağım. Onlara hiç imrenmiyorum. Hiç imrenmiyorum.
Hazır mısınız çocuklar?
Evet.
Tamam o zaman başlayalım.
Hadi. <laughs>
Bu bir aldatmaca. Bu çocuklar aldatmaca.
Beyler, burada kral benim ve bunların hepsi benim kalem. He, ne yapıyorsun he? Hey!
İstediğimi yapıyorum ezik, kıskanç, kıskanıyorsun. Çünkü ben senden çok daha iyi vakit geçiriyorum.
1, 2, 3, hop.
Hayat çok güzel arkadaşlar. <laughs>
Sadece GL ordusu.
Arkadaşlar tamam, belki biraz imreniyorum ama şimdi kendime bir kokteyl yapacağım. Aslında o sudan olacak ama herkese bunun gerçek bir kokteyl olduğunu söyleyeceğim. Ne lezzetli bir kokteyl. Sakın kıskanmayın çocuklar. Kaydırakta kayıyorlar.
Hadi çocuklar hadi.
Hadi sen.
Ben Rafaero'yum.
1, 2, 3.
Muhteşem.
Hop.
Evet, evet, muhteşem. Parti, parti. <laughs>
Kaydırakta kayıyorlar. Benim de bir kaydırağım var arkadaşlar. İşte bu. Sadece 5 euroya aldım. 5 euroya havuzu, 5 euroya da bunu aldım. Param bitti. Şimdi ben de kaydıraktan kayacağım. Kırılıyor. Ay. Arkadaşlar kaydırağım kırıldı. O çok kötü. Kötü bir kaydırak. Havuzda öylece oturacağım. Tek başıma oturacağım. Başka bir şekilde eğleneceğim.
Beyler, Stas kendi kendini ıslandırıyor. Hadi ona yardım edelim.
Evet hadi.
<laughs>
Hadi, hadi.
Durun yeter, durun.
<laughs> Hadi.
Durun, durun,
Tamam, yeter yeter.
Hadi.
durun. Yeter. Siz insan mısınız, hayvan mısınız?
Temel olarak Stas insanlar hayvandır. <laughs>
Hadi. <laughs>
Hepinizden nefret ediyorum. Kesin şunu böcekler.
Beyler, hadi bir bakın, bir challenge yapmayı öneriyorum.
<laughs>
En iyi dalış yapan kişi 100 euro kazanacak.
Oo çocuklar, ben varım.
Evet ben de. Harika harika, hadi gidelim.
Aferin. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet, hazırım.
Evet ben de hazırım Dimon. Ben de şimdi dalış yapacağım.
Evet Stas, sen de dalış yapabilirsin ama kendi havuzuna. <laughs>
Tamam, ben de kendi havuzuma dalış yapacağım. Ama buraya kafamı çarpabilirim. Bu yüzden farklı bir şekilde dalış yapacağım.
Oo.
Kazandım, kazandım.
Eziye bakın. <laughs> Pekala, önce ben atlıyorum. Hadi yapalım. Hop.
Harika atla. Şimdi ben 1, 2, 3.
Arkadaşlar, sizce en iyi dalışı kim yaptı, yorumlara yazın. Ben ise ona parayı vereceğim. Woohoo!
Ben kazandım arkadaşlar. Yorumlara benim kazandığımı yazın lütfen. Benim için hiç üzülmüyor musunuz arkadaşlar? Küçük bir havuzda oturuyorum. Arkadaşım bile yok. Hiçbir şeyim yok.
1 hour later.
<gasps> Millet, sizin için bir challenge'ım var. Eğer challenge'ı kim kazanırsa benim kokteylimi de o kazanır.
Ben de. Hadi anlat. Nasıl bir challenge yapacağız?
Elinizde bunun gibi iki kılıcınız olacak. Benim küçük havuzumda durup ekskrim yapacaksınız. Havuzdan çıkan kaybedecek. Kazanan ise lezzetli kokteylimi alacak. Evet, kokteyli kim istiyor bakalım?
Harika. Evet ben varım.
Evet, kokteyl savaşı şimdi başlıyor. Başlasın.
Hadi. Hayır. Hadi git.
Odis, kokteyli sen kazandın.
Ver onu. Hadi onu ben içeyim.
Lezzetli değil mi? Lezzetli mi? Çok güzel bir kokteyl. Ne yaptın sen? Neden?
Bu sade su. Bu bir kokteyl değil. Sen yalancısın. Sen Stas.
Kokteylimi beğenmediysen güle güle. Stas Baba ile mi uğraşıyorsunuz? Stas Baba ile mi uğraşıyorsunuz? Hayır, Stas Baba ile kimse uğraşamaz. Bu challenge'ı biraz eğlenmeniz için yapmak istedim. Ama hepiniz benimle alay ediyorsunuz. Kimse beni sevmiyor.
A few minutes later.
Arkadaşlar, şimdi ise kola içmenin zamanı geldi. Pekala, al bakalım.
Evet.
Evet, sen de al.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Hey!
Hey, dikkatli ol.
Neden top atıyorsun he?
Bana da kola ver. Aç gözlü. Ben de susadım. Susadım. Bana da yardım edin. Çok susadım be.
Tamam. Stas kola istiyor. Ben de diyorum ki beyler, ona şaka yapalım.
Harika bir fikir.
Aynen arkadaşlar, çok iyi bir fikir.
Hadi onu çalkalayalım.
Hı, daha da güçlü.
Böylece onu açtığında bir patlama olacak.
<laughs>
Harika.
Harika. Hadi gidip şu kolayı Stas'a verelim. Geliyorum. Al Stas işte kardeşim. Al Coca-Cola'yı.
Dimon, sen en iyi kardeşimsin. Kola için çok teşekkür ederim. Şimdi onu içeceğim.
Evet.
<laughs> Stas kolayla yıkandı. <laughs>
Bu hiç komik değil Dimon. Sen dolandırıcısın, sen yalancısın, sen kötüsün. Senden nefret ediyorum Dimon. Sen dünyadaki en kötü kardeşsin Dimon.
Evet Stas, haklısın. Ben en kötü kardeşim ama zenginim. Hoşça kal. <laughs>
Aha evet, çok komik.
Beyler, pizza yemek ister misiniz?
Tabii ki!
Pizza sipariş ettim.
Pizza, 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 pizza.
Oo.
Pizza!
Hayat çok güzel. <laughs>
Ne? Evet, ben de pizza istiyorum.
Tabii Stas, sen kendi parana pizza alabilirsin. Ha pardon, unuttum, sende yok. <laughs>
Siz çok kötü insanlarsınız. Sizden nefret ediyorum.
Wow, ne kadar havalı.
Beyler hadi pizzayı yiyelim.
Beyler sizden rica ediyorum. Sizden çok ama çok rica ediyorum. Lütfen bana biraz pizza verin. Çok acıktım. Karnım ağrıyor. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Lütfen pizza.
Ona pizza verelim mi, ne dersiniz?
<laughs> Ya sıra arıyor, tamam.
Al Stas, bu senin için. Al.
Hadi Rafario, ver o pizzayı bana lütfen, hadi hadi. <laughs> Pizza, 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 pizza. Hepiniz hainsiniz. Ben sizle oynamıyorum. Sizi sevmiyorum. Sizden nefret ediyorum. Nefret ediyorum hepinizden. Aa!
Beyler Stas kaybetti ama bence aşırı sert davrandık.
Parti devam ediyor. <laughs>
Bizi asla yakalayamayacaksınız.
Bak John, bunlar bir grup reşit olmayan hırsızlar. Onları bir yıldır yakalayamıyoruz. En iyi ajanlarımız bile onları yakalayamadılar. Bu suçlulara aynı düşüncede olan insanlara ihtiyacımız var. Onları bulmalıyız.
Bunu kesinlikle yapabilecek birkaç aptal tanıyorum. Eğer onlar yapamazlarsa kimse yapamaz.
Onlardan emin misin John?
Kesinlikle. Tehlikeli bir palyaçodan kaçmayı başardılar. Çocuk oldular. Granny'yi öldürdüler. Ne kadar hayalet varsa tümünü yakaladılar. Selanik'e yürüyerek ulaştılar. Onlar kim biliyor musun? GL Show takımı. Bugün videomuzda 24 saat boyunca...
Hop bir dakika. Ne oluyor?
Ne? Ne oldu? Yine ne yaptın Rafario?
Bilmiyorum. Dizlerinin üstüne, dizlerin üstüne, eller yukarı aşağı, eller, eller arkaya.
Dizleriniz üzerinize çökün. Eller yukarı. Aşağı, eller arkaya.
Kahretsin Rafario, yine ne yaptın?
Neden bizi tutukluyorlar?
Tuvaletin sifonunu çekmeyi unuttum çocuklar, bu yüzden olabilir. Ayağa kalkın, ayağa kalkın, eller arkada, yürüyün, yürüyün. Hadi eller yukarı yürüyün, hemen arabaya biniyorsunuz, eller arkada, çabuk çabuk çabuk, içeri gir.
Ağrıyor.
Çabuk.
Geç geç içeri geç.
Kim osurdu? Kesin Dimon'dur. Osurmayı bırak.
Hayır hayır, osurmadım. Sadece çişim var, osurmadım.
Rafario sen misin?
Kokuyor.
Ben olsam ne? Bir sorun mu var?
Later.
Ah. Oh, hayır. Ne oldu? Biz neredeyiz?
20 minutes later.
Rafario çek çek.
<laughs> Sen de çek.
Öp ya, pislik niye yaptın?
Of. Çek şunu. <laughs>
Ya gidin ya.
Tamam. Ben şimdi patronum. Oh my god. John, baksana. Yapabileceklerinden emin misin?
%100 yaparlar.
Oh.
Hadi sakin olun. Hepiniz buraya gelin. Sizin için bir görevimiz var. Sizin için bir görevimiz var.
Görev nedir?
Bu videoya iyice bakın.
<laughs> Aferin.
<laughs>
Nasıl atladığını gördün mü?
Havalı değil mi, gördün mü?
Havalı havalı. Bunlar çok tehlikeli hırsızlar.
Göreviniz onları yakalamak ve hapse atmak.
Tamam.
Tamam ama bizim şartlarımız var.
Şartlarınız nedir?
Sizin tüm şartlarınızı kabul edeceğiz.
Oho, harika. Ne istediğimizi biliyoruz. Dinleyin.
Öncelikle slime'lı havuz.
Hayır, önce bir pizza getirmemiz gerekiyor. Pizza.
Pizza değil, burger.
Pizza ve burger.
Aynen.
Yapar mısın?
Ve bir de trambolin.
Trambolin de.
Bir tane PS5, evet PS5.
Harika.
Hayır, iki tane.
Harika.
One eternity later.
Ve istediğimiz son şey dondurma. 10 top dondurma. He? Yapabilir misin?
Evet, aynen.
Evet evet.
Hadi.
<laughs>
<laughs> Elbette, elbette.
Her şeyi yaparız, her şeyi.
<laughs> Bak ne kadar aptallar.
<laughs> Kesinlikle.
Evet.
<laughs> Ama önce bir eğitim almanız gerekir. Eğitim.
Bir profesyonel tarafından eğitileceksiniz. Bu kolay olmayacak.
Bu çok kolay olacak.
Harika.
<laughs>
<laughs> Hadi hadi.
Tamam.
<laughs>
A few moments later.
Nerede kaldı o? Hemen bitirelim beyler.
Ya bizi mi eğitecekler?
Ya.
Biz mi? Biz GL ordusuyuz. Eğitilmemize gerek yok. Zaten eğitimliyiz.
Beyler şimdi kim gelecek acaba? Belki bir vücut geliştirmeci, 100 kiloluk böyle bir sporcu ve hepimizi bayıltır.
Hey Dimon, her kimse umursamayız ki biz buradayız. Stas Baba.
<laughs> Nasıl da komik görünüyor.
<laughs> Gördün mü?
<laughs>
Ne gülüyorsunuz?
<laughs>
Aptal olduğunuzu duydum. Ben de sizden bir erkek yapmaya geldim. Evet, benim adım Dina.
Öyle
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
kesinlikle.
Benim görevim sizi profesyonel polisler yapmak.
Bayan Dina, belki yanılmışsınızdır. Belki size dövüşmeyi bizim öğretmemiz gerekiyordur. <laughs>
Şimdi göreceğiz. Amacım görevinizi düzgün yapabilmeniz için sizi hazırlamak.
<laughs> Ne diyor bu ya?
<laughs>
Her zamanki gibi her şeye hazırız. Sadece GL ordusu, unutmayın.
Harika. O zaman ringe gidelim.
Hanımefendi, ben bir kültür insanıyım. Kadınlara dokunmam.
Belki dayak yemekten korkuyorsundur.
Hayır, başlayalım hadi.
Ne?
Aferin Dimon, aferin.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi hadi.
Oo.
Arkadaşlar sanırım kaybediyorum.
Dimon soldan, sağdan, tekrar sağdan vurmalısın.
Soldan sağdan.
Ne kadar dövsem bile artık bana yardım etmeyecek.
Hazır mısın? Yürü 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 yürü.
Git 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 git.
Ha.
Rafario, tamamen battık.
Size söylemiştim kadınlara dokunmuyorum diye.
Dimon'un intikamını almanın zamanı geldi.
Sadece GL ordusu. Hadi Stas, hadi Stas. Hadi hadi hadi. Hadi hadi. Hadi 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 hadi.
Ha.
Hadi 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 yapabilirsin.
Ha ha.
Hadi hadi hadi.
Hadi ne?
Diren hadi hadi diren.
Ayağım, ayağım yeter.
Hadi.
Pes ediyorum, pes ediyorum.
Aa, hadi hadi hadi. Aa. GL ordusu. GL ordusu. Hanımefendi, hanımefendi bırakın onu. Hanımefendi. Şimdi benim savaşa katılma zamanım geldi. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi Rafario, yapabilirsin, hadi hadi.
Hadi. Hadi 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 hadi.
Hayır.
Hadi hadi hadi.
Hayır.
Dayan dayan. Kahretsin Rafario, eziksin eziksin ya.
Rafario. Rafario, her şey yolunda. Her şey yolunda, tamam. Tamam, sakin ol.
Çıkalım.
Sakin ol, tamam.
Ha. Solucanlar, size son bir şans veriyorum. Hepiniz birlikte bana karşı.
Tamam, kabul ediyoruz ama bir şartla, elimize bir şeyler alırız ama, tamam mı?
Nasıl isterseniz.
<laughs> Hazırız.
Hayır hayır hayır.
Basit. Alo ajan, uygun değiller. İşe yaramaz sebzeler.
Anlaşıldı. Hepsi hazır.
Tamam Johnny. O zaman onlara kıyafet ver ve onları buraya getir.
Tamamdır.
Later.
Harika. Elimizde bugün olacak bir soygunun bilgisi var şu an.
Bla Bla Toys mağazasında. Tamam mı?
Anlaşıldı.
Göreviniz onları tutuklayacaksınız. Buraya gelin. Onlara silah verebileceğinden emin misin?
Tabii ki. Pekala, size iyi şanslar.
Hadi.
Al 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 al.
Aha.
Al bakalım Dimon. Al.
Dimon, Dimon duyuyor musun? Stas duyuyor musun? Duyuyor musun? Nasılsın?
Duyuyorum duyuyorum duyuyorum.
Her şey yolunda mı kardeşim?
Tamam tamam.
Harika. Endişelenme, asla endişelenme. Sadece GL ordusu. Abone olun.
Dimon oraya geç, fotoğrafını çekeceğim.
Hadi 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 hadi.
İşte böyle.
Tamam tamam.
İşte böyle. Süper yakışıklı Dimon. Gençler, gençler, hırsızlar içeri girdi. Hadi onları yakalayalım çabuk.
Hadi hadi gidelim.
Evet beyler, daha hızlı hareket edebilmek için çantaları burada bırakalım. Hadi. Beyler beyler, toparlanın, çalışmamız gerekiyor.
Ben düz gideceğim.
Ben sola gideceğim.
Sağa gideceğim.
Siz hırsızları yakalayacağım. Zavallı hırsızlar. Vay be. Güzel araba. Ama unutmamalıyım, şimdi görevdeyim.
Beyler beyler, her şeyi hemen çantanıza atın. Hemen.
Aa!
Aa, dikkatli ol Rafario.
Nasıl konuşuyorsun benimle? Kendi yoluna bak. Dikkat et.
Gözüme bir daha gözükme, anladın mı? Bu kadar da olmaz ki ya.
Bu kadar aptallık fazla.
<gasps> Hırsızlar.
Kaçın.
Rafario yakala onları.
Aa, sizi yakaladım. Hey, nereye? Hey, hey, hey.
Hey Rafario, ne duruyorsun? Dimon, Dimon yardım et.
Dimon.
Dimon, Dimon.
Buraya gel, buraya gel. Seni yakaladım. Oh, güzel ayakkabılar.
Seni yakaladık. Sonunda yakaladık seni. Diğerleri nerede? Diğerleri nerede?
Diğerleri nerede? Konuş, konuş.
Konuşacak mısın? Konuş.
Beyler, dünyanın en kötü kokusu. <laughs>
Şimdi seni karakola götüreceğiz. Kesinlikle konuşacaksın.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gidelim gidelim.
Later.
Konuşmuyor.
Peki ne yapacağız? Bize bir şans daha verin.
Size mi? Biz başaramadık. Bizim kendi yöntemlerimiz var. Şimdi onun nasıl konuşacağını göreceksiniz. Hadi beyler yürüyün.
Ha.
Aa, dostum, durumun çok kötü.
Hehe.
Neden gülüyorsun? Sence şaka mı yapıyoruz?
Rafario, konuşması için yöntemlerimizi kullanmalıyız.
İşte al şunu. Harika alet.
Oo.
Konuşmayacaksın, konuşmayacaksın değil mi?
He, ne oldu ha?
O zaman gününü göreceksin.
Ha? Oo.
1, 2, 3.
Vay be!
<laughs>
Sanırım hiç acı çekmedi.
İnatçı, konuşmuyorsun değil mi? Ama biz konuşturacağız seni. Çünkü biz GL orduyuz. Şimdi göreceksin.
Hop.
Senin için dostum sürpriz bir kutumuz var. Diğerleri nerede? Bize diğerlerinin nerede olduğunu söyle hadi hadi.
Çetenin geri kalanı nerede? Hemen söyle dedim sana.
Son kez soruyorum. Diğerleri nerede?
Söylemiyor Rafario. Hadi tut şunu.
Hadi. Tuttum. Hadi.
Hadi.
Dimon. Hadi çek.
Hadi.
Hadi. Hadi.
Oo! Oo! <laughs> Ne o? Bezelye mi yedin sen ya?
Açalım mı? Konuşacak mısın? Konuşmuyor.
Beyler aklıma bir şey
Ne
Nasıl bir fikir?
geldi.
geldi?
Onu gıdıklayacağız.
Ellerini kaldırın, ellerini.
Hadi.
Hazır mısın?
<laughs>
Ne kadar acımasızlar.
Onun yerinde olmak istemezdim.
Konuşacak mısın?
Konuşacak.
Harika, hadi.
Dükkanda paralı çantayı unuttular ve 2 saat sonra onu almak için geri dönecekler.
Ne?
2 saat sonra.
Hadi dükkana gidip onları hemen orada yakalamalıyız. Hadi.
Görüyorsunuz ki biz çok iyi insanlarız. Siz de cezalandırılmamak için iyi insanlar olmalısınız. Bu yüzden siz de bizim gibi havalı olmanız için abone olun, tamam mı? Bu çok önemli. Şimdi gidip diğer hırsızları yakalayalım. Hadi arkadaşlar hep beraber.
Hadi gidelim.
Çocuk konuştu. Bu akşam hırsızlar unuttukları eşyaları almak için dükkana geri döneceklerini öğrendik.
Orada bir çantayı unutmuşlar.
Aynen.
Paralı. Çok iyi iş. Gidin ve görevinizi tamamlayın.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
1 hour later.
Bu sefer hazırlandık arkadaşlar. Şimdi onlara ne yapacağımızı göreceksiniz. Arkadaşlar bildiğimiz gibi hırsızlar çok hızlıdır ve onları bir şekilde yakalayacağız. Burada bir yağ var. Şimdi onu yere dökeceğiz. Koştuklarında kayıp düşecekler. Ve işte burada da süper bir yapıştırıcı var. Kaydıklarında yapıştırıcıya düşecekler ve yapışacaklar.
Evet, böylece onları yakalayacağız.
Evet, aynen öyle millet. İşte unuttukları çanta burada.
Stas, sen çok zekisin.
Hadi dök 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 dök, daha fazla dök dök,
Dök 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 dök. Evet,
Buraya.
biraz da buraya doğru dök.
oraya da dök.
Mükemmel.
Evet, kayıp düşecekler.
Süper.
Hadi.
Şimdi tutkalı dökeceğiz. Buraya yapıştırıcıyı iyice bulaştıracağım arkadaşlar.
<laughs>
Tamam, buraya yapışacaklar ve onları yakalayacağız arkadaşlar.
Aynen.
Güzel, hadi geride saklanalım.
Gidelim.
Gidip bekleyelim.
2 hours later.
<laughs> Onlar yakaladık millet. Bu kadar.
<laughs>
<laughs> Nasıl?
Tuzağımıza işte böyle düşersiniz. Nasılmış ha?
<laughs> GL ordusuyla uğraşmayın.
<laughs>
Kaybedersiniz.
Tamam, hadi onları alıp karakola gidelim arkadaşlar.
Evet.
Onları hapse atacağız.
Hadi gidelim.
Çantayı ben alacağım.
Later.
Hadi gir içeri. Sonunda seni yakaladık.
Pislikler.
Aferin size. Tebrikler. Teşekkürler. Çok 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 teşekkürler.
Bizim için şereftir efendim.
Bravo, tebrikler. Sağ olun. Bravo, tebrikler.
Sağ olun.
Tebrikler, bravo.
Çuuu.